Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Plants vs Zombies Tiolar bölümüne iki yeni video geliyor. Haberiniz olsun. Bu ilk video. Bakalım. Yani ikinci video. Şöyle bir şey paylaşmak istiyorum. İlk önce herhangi bir bölüme giriyorsunuz. İşte hadi şuna girelim. Birinci bölüm diyor. Şimdi şöyle bir şey var. Spike Weed'i bilenler vardır. İşte aşağıya diken gibi bir şey var. Onu şöyle yapıyorsunuz. Bakın. Asıl kullanma nedeni bu. Mükemmel. Ama ben çok beğenemedim ama siz belki kullanabilirsiniz. Herhangi bir Spike Weed şey alıyorsunuz. İşte şu dikenlerden falan işte. Ben şu anlık şunu kullanacağım. Ama dur bir dakika, şöyle yapalım da. Klasik yap. Böyle yap. Nerede? Şu üçünü de alabilirsiniz yani. Bu aşağıdan spike weed'ler falan işte. Bunları alıyorsunuz. Bir tanesini. Ya da herhangi birini. Aldıktan sonra eğer pumpkin'iniz varsa, yoksa bir işe yaramaz zaten. Pumpkin nerede? Onu bulalım. Heh, bu. Bunu şöyle yapıyorsunuz. Zombi üzerine geldiğinde anında öldürüyor bu. Yani Spike Rock öldürüyor. Pumpkin değil. Şöyle yapacaksınız bakın. Ama bir ilk şunları bir dizmem gerekiyor. İlk bir düz bir başlangıç yapalım. Zaten her tiyo bölümünde öyle oluyor. Evet. Şöyle yapıyoruz. E diyoruz. Buraya koyuyoruz. Tamam, 150. Bekleyelim onu bir. 150'yi bekleyek. Ama yukarıdan Huni'nin gelmesi gerekiyordu. Birazcık saçma oldu. Şöyle. Hemen koyuyorsunuz içine. Nedenini söyleyeyim. Bir dakika, söylemeyeyim şu anda. Çünkü bir dakika ya, ben chat'li yapayım ya. Çünkü bir şey gösterirsen olmuyor. Senin söyleyeyim. Chat'i açayım ya. Böyle şey yaparken gösterilmiyor. Bir de bu çok güçlü. Bir dakika. Şöyle yapacağım onun yerine. Bunu al. En aşağı in. Pumpkin al. Tamam, böyle yapacağım. Şu güneş arttır. Daha gerek yok zaten.
E ile şunları bir dizelim. Spike bitti değil mi? Evet. Ya bu arada ikinci tüyo videosu geliyor. Bir dakika. Onunla alakalı mükemmel bir şey geldi aklıma. Şimdi böyle göstereyim. Pumpkin'i alıyorsunuz. Tamam mı? Bakın. Zombi bunun üzerine geldiğinde bunu koyuyorsunuz. Yani hemen içine koymuyorsunuz. Normalde nasıl olur bu Spike Weed olayı? Şey yaparsınız değil mi? İşte koyarsınız. Öyle geçer. Ama geçemiyor işte. Öyle takılı duruyor. Hem onu yiyor hem aşağıdaki vuruyor. Güzel bir hasar çıkarıyorsunuz. Öyle diyeyim bakın. Mükmemmel değil mi? Böyle bir tüyomuz vardı. Size de hayırlı oyunlar diyeyim. Ama bir dakika şöyle yapacağım. Şu hunili gelsin aga. Hatta gel şöyle gel. Gel gel. Gel, senin işimiz var şu anlık. Heh. Yani şu anlık işimiz var. İçine koyuyorsunuz. İşte zombi bunun spike weed'lerin üstüne gelince pumpkin'i koyuyorsunuz. Spike wood koyuyor zaten o. Şey yapıyor. Öldürüyor zaten. Hani zombi spike weed'i yemiyor. Yani sadece pumpkin'i yiyebiliyor. O yüzden hop öldü. Yani zombinin buraya geçmesi de imkansız. Öyle diyeyim. O zaman size başka bir video bölümünde görüşmek üzere. Bay bay.